Hadi Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu ve partinin aldığı ya da alınan karardan bahsediyor. Her iki adaydan kim seçecek? Fakat bütün bunlar konuşurken sen dedin ki belki Özgür Özel.
Evet.
Niye dedim bunu?
Çünkü yani delege ona karar verebilir. Madem sen delegenin özgür iradesine bunu teslim ediyorsan delegenin kime oy vereceği belli olmaz. Ben hatta Özgür Özel'den ziyade Mustafa Sarıgül'de söyledim. Yani Mustafa Sarıgül de dönüp der ki ben Cumhurbaşkanı adayım kardeşim. Beni de oylayın. Boyunun ölçüsünü görmek açısından böyle bir şey yapabilir mi? Ama burada şeyin belirlenmesi lazım. Yani bu eğilim yoklamasında adayları kim belirleyecek? Yani bir online sistem mi olacak? Doğru. Yani müracaat edip evet ben de adayım mı diyecek? Nasıl bir yol izlenecek o belli değil. Ha genel başkan mı? Arkadaş bizim iki tane adayımız var. Bunları oylayın dediğinde Özgür Özel bunu ben yokum derse, Kemal Kılıçdaroğlu'nu da işin dışında tutarsa, böyle bir oylamaya gidilirse nasıl bir sonuç çıkacak ortaya? Yani ben aday olacağım, kendi irademle başvurup o oylamada yer alabilecek miyim? İşte Cumhurbaşkanı seçilmek için, aday olmak için 100 bin imza gerekiyor. Burada bir imza gerekecek mi mesela? Bana göre bunların hepsi muamma. Yani nasıl bir yol izlenecek? Dolayısıyla Özgür Özel'in de oradan çıkma ihtimali var. Yani aday isimler arasında olma ihtimali var. Onu söylemeye çalışıyorum.
Peki. Hadi seninle başlayacağım. Çünkü bir yanıyla işte Ankara, İstanbul'dan Ankara kulislerine de hakim oluyorsun. Özellikle Mansur Yavaş'ın arkadaş bu böyle olmaz başka bir metot bulalım dediği iddiası var CHP içerisinde aday belirleme çalışmalarında. Ne dersin? Bir de CHP niçin bu kadar erken girdi bu topa?
Şimdi CHP'nin bu ön seçimlerinde geçmişe baktığımızda sandık başına gidenlerin oy oranı, yani sandık başına oy kullananlar %40, %30 civarında. Yani delegeden bahsediyoruz. Şimdi böyle bir ön seçim dediklerinde aslında ön seçim değil. Yani eğilim belirleyecekler. Üyeler 1 milyon 600 bin.
Yani yasal olarak ön seçim değil elbette.
Tabii yani Yüksek Seçim Kurulu'nun bir seçim takvimi açıklaması gerekir ki ön seçim denilebilsin. Şimdi burada radikal CHP'liler bu sandık başına gidecek. Radikal delegeler gidiyor bu şeye, sandığın başına, ön seçimle ilgili. Şimdi
Ama yeni seçmen de açtılar.
önemli değil. Bak şimdi burada ne çıkıyor ortaya?
Mansur Yavaş'ın bu eğilim yoklamasından çıkmasının imkanı yok. Yani aslında belirlenen bir şey var burada. Şimdiye kadar iki aday söz konusuydu ve Mansur Yavaş'ın oy oranı yapılan anketlerde Ekrem İmamoğlu'nun önünde %35, %22. Bunu önlemenin bir yolu olmalıydı. Ve bu yolda bulundu bana göre. Bu yolu Ekrem İmamoğlu da bugün yapmış olduğu bir açıklamayla çok net bir şekilde destekledi. Ama şu ana kadar Mansur Yavaş'tan bu konuda herhangi bir açıklama yapmaması ama yakın çevresinden alınan bilgilere göre çok ciddi bir rahatsızlık içerisinde olduğu ve önümüzdeki günlerde basın toplantısı yapacağı şeklinde iddialar var. Yapar mı bilmiyorum ama benim kanaatim, ben yıllardır gazetecilik yapıyorum. Burada gazetecilik yapan arkadaşlarım birçoğu da bu tahminde bulunacaktır diye düşünüyorum. Mansur Yavaş eğer bu ön seçim ya da ön eğilim diye bir oylamanın içerisine girerse, ki ben kendisinin böyle bir yarışın içerisine girmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü eğer böyle bir yarışın içerisine girerse ve sonuç aleyhine olursa yapılan bir seçimi kaybeden bir Mansur Yavaş çıkacak karşımıza. Dolayısıyla Ankara'da %60 gibi bir oyla bir seçim kazanan rakibine
Ama CHP adayı olarak kazandı. MHP adayı olarak, MHP adayı olduğunda kazanamamıştı.
hiç önemli değil. Bakın hiç önemli değil. Yani MHP adayı olduğu dönemle bu dönem arasında daha fark vardı. 5 yıllık bir hizmeti vardı. Yaptığı çalışmalar vardı ve isminden çok sıkça söz ettiren bir adaydı. Dolayısıyla rakibi de güçlü bir aday olmasına rağmen Turgut Altınok %30 gibi bir fark atarak Ankara'yı aldı. Şimdi böyle bir seçim kazanan Mansur Yavaş seçimi kazanamayacağını bile bile bu yarışa girer mi? Girmez. Peki ne olur? Bana göre Mansur Yavaş bu önümüzdeki günlerde o Sayın Özgür Özel'in belirlediği takvim süresi içerisinde net bir şekilde bir tavır koyacaktır. Yani bu yarışa girmeyecektir. Ha sonrasında kendi başına bir bağımsız aday olur mu? Bir, iki, İYİ Parti'nin adayı olur mu? Onu bilemiyoruz.
Bunlara geliriz.
Önümüzdeki günlerde bunlar netleşecek. Ama net söylüyorum, Mansur Yavaş bu konuda gelmeden önce de birkaç tane telefon görüşmesi yaptım.
Bunlara geliriz.
Mansur Yavaş bu işten oldukça rahatsız. Nereden çıktı bu? Önümü kesmek için her şeyi yapıyorlar tarzında ifadeler kullandığına yönelik de bana bir takım ifadeler kullanıldı.
Geleceğim. Nagehan ne dersin?
Buradan bir sonuç alır mı CHP? Benim ondan şüphem var da.
Yani ön seçime gitmek için bir takvim açıkladı CHP. Önümüzdeki Nisan'dan itibaren işte üyelere ki yani bu parti içinde bir canlanmaya sebep olur. Nitekim Özgür Özel üye sayımızı artırırız dedi. Zannediyorum 6000 küsür yeni üye kaydı yapıldı CHP. Yani bir parti içinde dinamizm yaratabilir. Sonuç alır mı? Yani CHP'nin artık bu kamburdan öyle ya da böyle kurtulması gerekiyor. Yani bu tartışmalar erken yapıldı diyenlere katılmıyorum. Geç bile. Çünkü CHP'nin önüne hep bu adaylık tartışması tıkıyor. Dolayısıyla adayın kim olduğu belli olursa bir an önce onunla ilgili bir strateji de belirlenir. Salvolar da ona göre yapılır. Strateji üzerinden ona göre bir yol haritası da çizilir diye düşünüyorum. Şimdi ön seçim yapılır mı? Mansur Yavaş girer mi? Hadiye katılıyorum. Mansur Yavaş'ın bu seçime girmesi Mansur Yavaş açısından hiç de akılcı bir şey olmaz. Çünkü CHP'nin parti içi dinamiklerine baktığımızda Mansur Yavaş köken itibariyle de CHP'li değil, partinin içinde çok büyük olasılıkla Ekrem İmamoğlu açık ara alır o ön seçimi. Öyle görünüyor. Şimdi şöyle bir takım kulislere
Niye alıyor? Niye alıyor? Mesela biz bundan niye bu kadar eminiz?
CHP'li, CHP'nin içinde çok ciddi bir ağırlığı var. Özgür Özel'in aslında genel başkanlığının arkasında da önemli oranda Ekrem İmamoğlu'nun gücü var. Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu CHP'nin içinde, tabii Kemal Kılıçdaroğlu da ayrı bir güç. Onu da görmek gerekir. Yani Kemal Kılıçdaroğlu bugün CHP'yi dönüştürecek kadar bir güç değil ama belli oranda üyeyi, delegeyi de hareket ettirebilecek bir kapasitesi var. O nasıl hareket edecek filan, bütün bunlar da tabii puzzle'ın parçaları ama genel olarak baktığımızda Ekrem İmamoğlu'nun eli çok güçlü partinin üzerinde. Dolayısıyla yani İmamoğlu, hatta pazartesi günü ben de vardım toplantıda, meşhur Saraçhane toplantısında bununla ilgili bir soru sorulduğunda, yani ön seçime nasıl bakıyorsunuz filan, çok politik bir cevap da verdi. Ön seçim CHP'nin geleneğidir, ön seçim her zaman bizi güçlendirmiştir, ben de ön seçimle geldim diyerek, ama orada bir özgüven var. Yani ön seçim demek cepte benim adaylığım demek diye düşünüyor. Şimdi orada Özgür Özel'in işi çok zor. Yani Türkiye'de tabii.
Nagehan, bir ekleme yapabilir miyim? Özür diliyorum. Şimdi Erdoğan aslında bu Özgür Özel şöyle bir ifade kullandı. 1 milyon 600 üyemiz var, hadi işte bir başlangıç olsun falan, ama aslında o grup toplantısını dikkatlice izleyen bir kesim, ben mesela orada onu fark ettim. Özgür Özel Cumhurbaşkanı Erdoğan'a eleştiri yaparken diyor ki seni iki defa yenen İmamoğlu'ndan bahsediyor. Seni iki defa yendi, bir kez daha yenecek diyor. Orada bir kesin hüküm cümlesi kullanıyor. Seni bir daha yenecek diyor. O ifadeden sonra Getirip işi ön seçim yapacağız diyor. Aslında
Yani ihsas-ı rey mi denir ona?
tabii yani orada aslında Özgür Özel, Nagehan'ın söylediği gibi İmamoğlu burada ön plana çıkıyor. Özgür Özel de bunu biliyor, bile bile ismini de zikrederek seni bir kez daha yenecek dedi. Orada aslında ilan etti. Sonra ön seçim olayını ortaya attı ve öyle devam etti.
Evet. Şimdi yani Mansur Yavaş cephesiyle ilgili bir muğlaklık var. Çünkü Mansur Yavaş Özgür Özel'le görüştüğünü kabul ediyor. O taraftan gelen bilgiler o yönde. Ama Özgür Özel'le ön seçimle aday belirleyelim konusunu konuşmadığı söyleniyor. Dolayısıyla yani Özgür Özel biz mutabık kaldık ön seçim yapacağız derken aslında tam da öyle değil CHP'nin içinde. Ya ben bütün bunlara aslında altılı masanın kalan hasarları olarak bakıyorum. Yani altılı masa fikrini de fikir olarak doğru bulmuş da bir insanım ama altılı masanın bir replikası yaşanırsa yeniden sonuç hüzün olabilir CHP'de, muhalefet cephesinde. Yani illa ön seçimle yok adayla herkesin onayını alıyormuş gibi yapalım filan demeye gerek yok ya. Altılı masada da böyle yaptılar. 1,5 yıl biz bu stüdyolarda konuştuk da konuştuk, saçma sapan. Yani kim aday olacak? Aslında Kemal Bey aday olmayı kafasına takmıştı. Sanki herkesin onayıyla ortak aday çıkacakmış gibi yapıldı filan. Ama en sonunda Kemal Kılıçdaroğlu aday oldu. Şimdi de aslında yani gördüğümüz kadarıyla Ekrem İmamoğlu'nun aday olmasıyla ilgili CHP'nin içinde çok kuvvetli yönetim kadrosunda bir fikir birliği var. Ya ön seçim yapalım da ya bunlar altılı masaya ciddi enerji kaybettirir. Şimdi aynı hatayı niye CHP'de yine yapıyorlar anlamakta zorlanıyorum. 2018'de öyle böyle kendi yöntemleriyle Muharrem İnce kendini aday yaptırdı mı? Ön seçim mi oldu? O kadar uzun süre tartışıldı mı? Hayır. Adayımız Muharrem İnce'dir dedi. Gel Muharrem dedi Kemal Kılıçdaroğlu. Muharrem İnce aday yapıldı. Ha, başarılı olamadı. Ama sonuçta bugün farklı bir denklem var. Yani bu işi bu kadar.
Ne olması lazım?
Ekrem İmamoğlu'nu eğer bu kadar kafaya koydularsa Ekrem İmamoğlu'nu bir an önce adaylığını açıklasınlar. Bakın Mansur Yavaş'ın ben olgun bir siyasetçi olduğunu düşünüyorum. Başarılı, %60 oy aldı. Hadi'nin söylediği gibi. Ama Mansur Yavaş kopup gitmez. Yani oradan bana gelen haberler de o yönde. Mansur Yavaş elbette ki şu anda çok da memnun değil bu tartışmalardan ama aday olmazsa da sonuçta Ankara'da çok başarılı bir iş çıkarıyor.
Ama yok aday.
Dolayısıyla ben İYİ Parti'nin adayı olayım ya da bağımsız aday olayım demez.
Bak bir konuşması var Nagehan. Bir konuşması var. O konuşmada açık açık söylüyor. Yani Cumhurbaşkanlığı adaylığımız biz gireceğiz, kazanacağız diyor Mansur Yavaş yani.
Desin ama partisi takdir ederse, partisi net bir şekilde İmamoğlu'nu çıkarırsa ben Mansur Yavaş'ın meydan okuyup bir bölen olacağını hiç zannetmiyorum.
Bir de
Zaten yürür gider.
Nagehan sen yıllarca siyaset takip eden bir gazetecisin. Ben de öyle, Erdoğan da öyle. Yani <laughs> siyasileri takip ettiğimizde hep siyasetçilerin ağzından duyduğumuz şu ifade var. 24 saat, siyasette 24 saat çok uzun bir zaman.
Tabii ki.
Şimdi Mansur Yavaş bugün bu konjonktürde ben partimdeyim diyecektir. Benim herhangi bir eylemim olmayacak diyecektir.
Tabii ki.
Ama yarın öbürsü gün %60 oy alan Ankara'da büyük bir başarı elde eden Mansur Yavaş'a baskı geldiği zaman Mansur Yavaş bile buna itiraz edemez.
Doğru ama şu açı şimdi
Bak bir şey söyleyeceğim. Ekrem İmamoğlu adaylığının ilan edilmesini söylüyorsun ya, bu görüştesin. Ekrem İmamoğlu zaten 7 yıldır aday.
hayır, ben CHP olsam böyle yaparım diyorum.
Tamam.
Yani ben CHP yönetimi olsam bir an önce hem de bu salvoları üzerine gitmiş olur.
Hayır, seni anlıyorum. Ama şöyle bir şey de var. Şöyle bir şey var. Ekrem İmamoğlu'nun aday olması olmaması, Ekrem İmamoğlu'nun zaten bugüne kadar yapılan bütün açıklamalarda, belki biraz da biz gazetecilerin de hatası. Biz Ekrem İmamoğlu'nu ekranda, tv100 ekranında karşımızda bulduğumuzda İstanbul'u konuşacağımıza aday mısınız diye hep sorduk durduk.
Evet, doğru.
Yani rahmetli Doğan Güreş bir sohbetimizde şu ifadeyi kullanmıştı. Paşam dedim ya, gerçekten bu komutanlar işte darbe vesaire nasıl oluyor dedim. Sizin yüzünüzden oluyor demişti. Niye dedim? Ya her gün yazıyor Doğan Paşa böyle yumruğunu vurdu, şöyle yaptı, böyle yaptı. Biz de gaza geliyoruz, doluyoruz, doluyoruz. Ondan sonra bir bakıyoruz ki biz başka bir yerdeyiz. Ya bu aynı şey değil ama Ekrem İmamoğlu'nun zaten gönlünden...
Aklıma büyük anıtın şeyi geldi rahmetli.
<laughs> Şimdi Ekrem Bey'in gönlünden zaten geçen Cumhurbaşkanı adayı olmak.
Basın toplantısı. Gaza getirme soruları.
Ama burada Özgür Özel bir ön seçim ya da ön eğilim fikrini ortaya çok parlak bir fikir gibi attı ama aslında Özgür Özel sıkışmıştı. Özgür Özel'e müthiş bir baskı vardı. Sürekli açıkla, açıkla, kimi açıklayayım? İmamoğlu, İmamoğlu, İmamoğlu. Bak iki belediye başkanı arasında bir görüntü vardı, hatırlar mısınız? Özgür Özel CHP'nin genel başkanı olma sıfatıyla orada şirinlik yapıyor ve kafasını Mansur Yavaş'ın omuzuna dayıyor. Ekrem Bey de orada başka bir şey konuşuyor. Dolayısıyla buradaki şey sıkışmışlık burada. Özgür Özel bir ara ne dedi? İki belediye başkanımla üçlü toplantı yapacağım dedi. Ne oldu, o toplantı yapıldı mı?
Yok, yapılmadı.
Netice itibariyle orada müthiş bir baskı var. Ve
Belki yapmışlardır.
Ya en azından bize bir şey gelmedi.
hayır, üçlü toplantı yapılmadı.
Yapıldığına dair bir veri
Belki yapmışlar.
Yok.
Hayır, üçlü toplantı yapılmadı. Yani dönüp baktığımızda Özgür Özel'in şu omuzlarında müthiş bir İmamoğlu ağırlığı var.
Şimdi ben bunlara...
Dolayısıyla karar veremiyor. Yani hani
Hayır, ben bunlara karşı bir şey söylemiyorum.
yani o ağırlığı doğal olarak hissedecek çünkü genel başkanlığında çok ciddi bir katkısı var.
Ben sadece şunu demek istiyorum. Şimdi Mansur Yavaş'ı şu... Doğru Engin Bey, şunu söylemek istiyorum, lafınızı kesmeyeyim. Yani Mansur Yavaş'ı şu açıdan takdir etmek gerekir. Böyle yani sana bilgi veren kaynaklar eminim kendi bir, yani herkesin kendi ajandası da olabilir. Bir çevrede Mansur Yavaş'ı gaza getirmeye çalışıyordur. Siyasette böyle şeyler çok oluyor. Ama Mansur Bey ya böyle bir şeyler Ya yalanlamaya da bilir. Hani doğrulamak demek değil bu. Kulis, dedikodu. Yani biri sorarsa yok öyle bir şey der ama doğrudan programı yalanlamaya da bir şanım yürüsün diyebilir.
Ama bir basın
CHP gözdağı ve ama
Şimdi gaza
danışmanının
Mansur Yavaş buna girmiyor.
Tamam,
külliyen yalan demesi
Bakın buna girmiyor.
buradan
Ben şunu demek istiyorum.
siyaseten doğru bir üslup değil yani.
Bakın
bak ben bir şey
Bir basın
şu, bence Mansur
söyleyeyim.
danışmanının böyle bir yetkisi olamaz yani.
Ya
Kusura
ama bu net bir dinle.
olur.
bakmasın.
Hayır, ben bunu doğru buluyorum.
Bu da yanlış bir siyaset.
Bakın Mansur Yavaş şunu demiyor.
Şöyle Betül tecrübeli bir Ankara muhabiridir.
Yani konuşulsun. Evet.
Tek başına yazmamış.
Hayır.
Yazmaz.
Hayır, hayır. Bakınız.
Hayır, ben bunu çok
Tabii tek başına
Bir
doğru buluyorum.
yazmıyor, doğru.
Bakın net bir şekilde diyor ki yok böyle bir şey.
siyasetçi, bakınız biz kendi partimizde de gördük, her yerde görüyoruz.
Abi ben
Yarın başka şeyler söyleyebilirsin, konuşabilirsin, yapabilirsin. Bir siyasetçi külliyen yalan böyle bir şey yoktur demeyi tercih etmez.
Ama neyi yalanladı Mehmet Metiner?
Niye? Ne yoksa böyle bir şey tercih etsin. Bakın.
Hayır hayır, bir noktanın altını çizerek yalanlama geldi.
hayır. Evet, 1,5 milyon imza olayı kampanyayı yalanladı.
Evet, imza
Yani
Ben oradaki arkadaşın
kampanyasını net dille. Ön seçim ya da ne denir CHP'deki bu seçime karşı <laughs> imza toplama çabasını yalanladı diyelim.
abicim ben beyan esastır. Saygı duyuyorum, kabul ediyorum.
Aslında ön seçimi desteklemediklerini de
Aldım başımın üstüne
ya onu
söylüyorlar.
koydum.
yapmaz, bir başka şey yapar
Evet.
Ama ben şunu
yani.
Ön seçimi istemiyor.
söylüyorum.
Tabii ki
Ya
Yok, bu
desteklemiyor.
siyasette, affedersin, siyasette Nagehan bugünden yarına çok şey değişir.
açıklama bile ön seçimi istemediklerinin açıkça bir beyanı.
Ya AK Parti'yi ele alalım. Bugün Hüseyin Çelik'in bak
Tabii ki değişir ama gelecekle ilgili şu anda böyle bir şey var mı yok mu? Bunu yani net konuşan siyasetçi ben hep tercih ederim. Bakın Türkiye öyle tuhaf bir noktada ki hani ben İmamoğlu'nun adaylığını istiyorum, böyle şeyler de anlaşılabilir. Ben şunu demek istiyorum. Türk CHP'ye netlik kazandırır. Hani hadi İmamoğlu'nu unutalım. Mansur Yavaş'sa Mansur Yavaş adaylığını açıklasınlar. Desinler ki ya İmamoğlu ile ilgili siyasi işte sopa
Ne olacak açıklandığında?
ya zaten aday oldular.
sallandırmaya çalışıyorlar. Biz bu riski almıyoruz. Mansur Yavaş adayımızdır. Bu da bir netliktir. Yani o zaman da İmamoğlu rüzgarı varsa o da Mansur Yavaş'ı yazar.
Aslında Nagehan Alçı
Önemli olan bu tartışmaları bitirebilecek bir noktadır.
aslında 14-28 Mayıs seçimlerinde Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına 3 tane aday dikildi. Birisi Kemal Kılıçdaroğlu, birisi Mansur Yavaş, bir tanesi de Ekrem İmamoğlu.
Evet.
Yani o seçimi kaybettiler. Yani şimdi Özgür Özel diyor ki seni yendi ama o da yenildi. Yani o seçimde 3 kişi yenildi.
Evet.
Ekipte o da vardı.
Mansur Bey de evet.
Yani 1 + 1 2 etmiyor burada, 0 ediyor.
Dolayısıyla bundan
Bu çokluk devam ettikçe.
sonraki aşamada Ekrem İmamoğlu'nun, ben kendi görüşümü söylüyorum. Mansur Bey'le ilgili de onun takvimi bugün böyle ama atıyorum ya mesela AK Parti'yi ele alalım. Hüseyin Çelik, Recep Tayyip Erdoğan bakanlık verdiği, önemli görevlere getirdiği bir kişi bugün kameraların karşısına geçip muhalefet yapıyor. Her şey değiştirebilir. Her şey. Ha bana göre
Ama Hüseyin Çelik hala AK Parti'nin bir üyesi. Önemli katkıları da vardır şimdi yani Hüseyin Çelik'i de şey yapmayalım.
önemli değil.
Şu an için önemli bir katkısı yok.
Ama geçmişte vardı
Hiçbir
Ya Nagehan.
yani hatır.
alakası yok.
Ya hatır gönül ya ben bilmiyorum yani
Hiç yok.
Ama Milli Eğitim Bakanlığı yaptı yani.
partinin için daha iyi bilirsiniz. Tabii parti
Devlet
Bakanlık yaptı yani.
sözcülüğü yaptı.
Bakanlığı yaptı, hükümet
Ama şu an partide
Bakanlık.
Yapmayın yani tabii.
Sevgili Nagehan bir
Şu
Bir görevi yok
şey söyleyeceğim.
anda yok.
kendi partisinin
demek istiyor.
Yani eleştiri yapmak kopup gitmek değildir.
liderini bu şekilde suçlayan birisinin AK Partilik aidiyeti olamaz yani.
Bak
Hiç katılmıyorum, katılmıyorum.
Gerçekleri söylüyor olabilir mi?
Ben annemi babamı da çok
Gerçek değil.
Bence son derece gerçekleri anladı.
eleştiririm. Annem rahmetli babam, annemi de çok severim.
Söylediğinin hiçbiri gerçek değil.
AK Parti diyor militan yargıyı kurmuştur diyor kendi
Eleştiri sevgiden doğar.
Bakınız benim de dostumdur.
yargısı. Doğru söylüyor.
Doğru söylediğine inansaydım herkesten daha fazla ben savunurdum.
Evet, şu an kişiler üzerinden şey yapmayalım.
Ama söylediklerinin hiçbirisi doğru değildir.
bence hiç oraya girmeyelim.
Şöyle bir katkıda bulunayım ben. Bir kere Hadi abi tabii.
Bence hiç oraya girmeyelim çünkü çok özür dilerim.
Farklı bir alan o yani şu an.
Hadi bitirsin, size geleyim.
Evet.
Sonuç itibariyle ben şunu söylüyorum. CHP'de bir sıkışma var ve bu sıkışmanın neticesinde CHP'nin yeni Cumhurbaşkanı adayı olarak Ekrem İmamoğlu açıklanmıştır. Yani Mansur Yavaş bunları ölçecek, tartacak, ona göre bir karar verecek. Söylentiler, iddialar her gün havada uçuşacak. O dönem gelene kadar Mehmet Bey'e katılıyorum. 2027 belirlenen Cumhur İttifakı'nın belirlediği tarih 2027. Yani 2028'e gitmeyecek.
Hadi CHP üyelerini hangi tarihte sandık koyacak?
Onu bilmiyorum.
Nisan diyorlar.
Nisan.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Nisan? Nisan.
Bence değişir.
Yani hayır bir dakika.
Bilmiyorum. Değişebilir.
Onun gün olarak şu tarihte konulacak diyemiyoruz ama 3 aylık bir takvim belirledi Özgür Özel.
Tamam, uzatırlar.
3 ay sonra.
Neticede YSK'nın bir takvimiyle hareket edilmiyor ki.
Hayır tabii ki ben zaten onu baştan söyledim.
Ortada bir seçim yok. Bu bir ön seçim değil.
Eğilim yoklamaz. Peki koydu. Cumhurbaşkanı adayı olarak Ekrem İmamoğlu çıktı. Ne olacak?
Ya Mansur Yavaş çıkarsa?
Mansur Yavaş'ın yerine ya Özgür Özel çıkarsa ne olacak o zaman?
Bundan sonraki sorum olacaktı da geliriz ona.
Kemal Kılıçdaroğlu'nu tercih eden delegeler çıksa. Ben sana bir şey söyleyeyim daha da ilerisini. Mustafa Sarıgül aday olsa 200 oy alsa, falanca kişi aday olsa 200 oy alsa, paramparça bir CHP çıkmayacak mı ortaya? Mustafa Sarıgül niye aday olmasın? Mesela geldiği partiden neredeyse 200 delege getirmiş.
Hayır, neticede kurultay da oluyor.
Attım.
Orada başka biri de aday oluyor ama seçilemiyor.
Ya arkadaş bizim
Devam ediyor. Neticede parça parça olmuyor.
toplumumuzda şöyle bir şey var.
Hiçbir parti olmuyor yani.
Bak bizim toplumumuzda şöyle bir gelenek var. O oluyorsa ben de olurum. Bunu yapan çok olacaktır. O kadar çok isim çıkar ki. Ha burada Kemal Kılıçdaroğlu çıkar mı çıkmaz mı? Buna bastırırlar mı? Mesela Eren Erdem günlerdir yayın yapıyor kendi sosyal medyasında.
Bana birisi aradı, dedi ki bu işten Kemal Kılıçdaroğlu çıkar. Ben inanmıyorum ama yarın öbürsü gün gidişat Özgür Özel'e doğru giderse iyi gaz veriyor, bağırıyor. Ey Atatürk'ün partilileri gelin gelin hadi gelin. Ya bu gazı verip de galeyana getirip millet dönüp de dese ki ya vallahi bu Özgür Özel İmamoğlu'ndan da zaten davaları var, sıkıntı olur falan filan deyip görüş beyan ederse ne olacak?
Her şey olabilir.
Hadi Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu ve partinin aldığı ya da alınan karardan bahsediyor. Her iki adaydan kim seçecek? Fakat bütün bunlar konuşurken sen dedin ki belki Özgür Özel.
Evet.
Niye dedim bunu?
Çünkü yani delege ona karar verebilir. Madem sen delegenin özgür iradesine bunu teslim ediyorsan delegenin kime oy vereceği belli olmaz. Ben hatta Özgür Özel'den ziyade Mustafa Sarıgül'de söyledim. Yani Mustafa Sarıgül dönüp der ki ben Cumhurbaşkanı adayım kardeşim. Beni de oylayın. Boyunun ölçüsünü görmek açısından böyle bir şey yapabilir mi? Ama burada şeyin belirlenmesi lazım. Yani bu eğilim yoklamasında adayları kim belirleyecek? Yani bir online sistem mi olacak? Doğru. Yani müracaat edip evet ben de adayım mı diyecek? Nasıl bir yol izlenecek o belli değil. Ha genel başkan mı? Arkadaş bizim iki tane adayımız var. Bunları oylayın dediğinde Özgür Özel bunu ben yokum derse, Kemal Kılıçdaroğlu'nu da işin dışında tutarsa, böyle bir oylamaya gidilirse nasıl bir sonuç çıkacak ortaya? Yani ben aday olacağım, kendi irademle başvurup o oylamada yer alabilecek miyim? İşte Cumhurbaşkanı seçilmek için, aday olmak için 100 bin imza gerekiyor. Burada bir imza gerekecek mi mesela? Bana göre bunların hepsi muamma. Yani nasıl bir yol izlenecek? Dolayısıyla Özgür Özel'in de oradan çıkma ihtimali var. Yani aday isimler arasında olma ihtimali var. Onu söylemeye çalıştım.
Peki.